Evet, bugün sizlerle birlikte gene arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız. Bildiğiniz gibi bir arkadaşım gelememişti. Bu sefer de onunla oynayacağız. Çok uzatmayacağım. Hemen videoya geçelim. Evet, şu an videoya geçtik. Işığı açayım mı? Işığı açayım. Böyle daha iyi olur bence. Dynamike'le oynuyormuşum lan. Dynamike'le oynadığımı bilmiyordum. Aha. Dedim ki 8'e video çekelim, olmaz dedi. Tak dedim, videonun başına geç. Ben de böyle birisiyim işte. Videodan sonra da maalesef ödevlere başlayacağım. Bugün bir gol atmışım birader. Topumu önüme çektim. Sonra bir çalım. Uy, sonra da bir Fred golü. İnanamazsın. Ne yapıyor lan bu? Ah be. Gol. Bu arada arkadaşlarımla oynadığım 3 videoyu da izleyebilirsiniz. Diğerinkini de bugün attım. Bunu da bugün atacağım. Ondan sonrakini bir 2-3 ay önce atmıştım. Eski bir video. Normalde o videoda öylesine savaş arenası oynayacaktım. Tamam mı? Bir baktım birader arkadaşım oyna, dedim ki arkadaşımla oynayayım ben. <clears throat> Sprite mı kola mı? Tabii ki de kola. Gol yiyeceğiz.
Kurtarıyoruz. Tak. 5. Etkinlik kostümü. Buster! Buster'ı açtık. Aman Allah'ım. Bir dakika dur lütfen birader. Nerede Buster? Buster çıktı. Ortasına veya kenarına bak. Oğlum her videodan da bir şey çıkıyor bu arada ya. Her zaman bir gol falan filan bahsediyorum. Ben iyi bir... Ne kadar iyi oynuyorum. No game. Game yes no game. Ne dediğimi anlamadınız değil mi? Çünkü ben de anlamadım. Uy. <clears throat> Hot Wheels mi dedi lan o? Baba mısın lan sen? Bastı. Ryan Gosling. Ya ne yapıyorsun? Hadi lan oradan.
Buralar arkadaşlarımla oyun oynuyorum. Çünkü bir baktım 56 görüntülenme almış. Uzun bir video 56 görüntülenme alırsa benim için iyi. Kısaysa kötü işte. Şu ismimizi Tomar yapmayın artık. Ben kaleye geçiyorum kaleciyim. Kaçta? 23.000 diyor. Oğlum 21.500'e de veriyormuş. Günlük hediye kim bilir ne verecek. Çok fazla verdi. Oha lan ne ara 75 oldu. Ben Spike. Bu arada fazla kupalı karakterleri hiç elleyen birisi değilim. Ama bu videoluk oynayacağım. Spike. Bunun bir de kanka Spike kostümü var diye. Max. İki tane Bounty, iki tane Sinirkü. <clears throat> Duramazsan anlarım. Yapma be. Oğlum ben Leon'u mu alsam Spike'ı mı? Çünkü ileride efsanevi seçeneğim olacak. Oo. Ne diyorsun be? 3 kişi daldınız ama ya. 3 kişi. Yavaşın lan. Sesimle kamerayı sallarım deliyim ben. Aa! Tamam bacağımla sallarım. Savaşçı. Otistik otistik isimler koyuyorlar ya. Kızgın Gale. Yakışıklı Colt. Sinirli Pam. Otistik eşek dedi.
Coco Cucurella Palella Nutella la la. Kurdi Grimaldo su. Ya da Pino Cappuccino Roberto Firmino. Neymar. Oğlum benim Arabik arkadaşım mı varmış lan arkadaşlarımda? Bu arada bu diğer hesabım. Bir aylık hesabım. Şu benim ilk açtığım hesabım. Şu da bu hesabım. Şuradan sıra hediyemizi açalım. Hazır. <clears throat> Bastı çıktı, şanslıyız. Bir ara sizinle bastı oynayalım arkadaşlar. Videoları burada çekiyorum çünkü o adam şu an çok dağınık. Dağınıksın oğlum. Dağınık taşındığımız için. Görseniz var ya rezalet bir şey. Kuz Black. Onun da eskiden öyle bir kulübü vardı. Kulüp. Eskileri de konuşalım biraz. Eskiden benim bir tane arkadaşım vardı. En fazla kupalı aramızdaki kişiydi. Bir tane de Erkut diye de bir kulüp vardı. Kulübü vardı. Babasının ismini koymuş. Sonra biz bu çocuğun kulübünde toplandık. Sonra herkes kulüp falan filan açmaya başladı. Öyle öyle full dağıldık. Yani. Yapma be. Oğlum arkadaşlar kulüpten 1000 kupalı birini atıp bir tane uzaklaştırıyorum. Sinirlenme. Bu hareketi yapmama rağmen işte o oyun Supercell. Sever bunları Supercell. Gol girmesin o.
Yapma. Dynamike. Oğlum Dynamike'ın niye kostümü yok? Mecha Spike diye bir kostüm çıksa alır mıydınız? Ben almazdım çünkü Mecha Spike çok saçma olmaz mı lan? Mekanik kaktüs. Piper'dan kaç oynayak mı? Piper'dan kaç haritası vardı arkadaşım galiba. Piper'dan kaç oynayak lan cidden, biz niye Piper'dan kaç oynamıyoruz? Duramazsan anlarım. Gol. Ne diyorsun be? Efsane. Has. Kanka bu çocuk nereden gol atıyor? Arkadaşlar ben galiba çok iyi oynuyorum ya. Spike'ı.
Ben galiba Spike Pro'suyum birader. Kalbim çıktı. Tamam. Ben de takımdan ayrılıyorum. Yapıyoruz. Kabul. Brawl Okey'ini nasıl yapacağız oğlum? Hı. Ben Dynamike seçeceğim. Canı çok fazla yok zaten. O da büyük ihtimalle Piper'ı seçer. Çünkü benim Piper'ım yok. Biliyor. Ya bana niye sıkıyorsun? Öleceğim ben.
Kaç, çekil oradan. Lan ben de aldım yanlışlıkla. Alışkanlık ol. Kap gel hadi. Şu özellik var mı? Varmış. Haydi bak ben de aldım. Bak ses şarkı olurum ha. Hadi. Ne oldu? Şşş. Alo. Ne oldu? Benden günah gitti. Hadi lan Kuzey. Oğlum adam çevrim dışı mı oldu ya? Arkadaşlar ne oldu? Ne oldu lan? Ne oluyor? Adam oyundan çıkmış. Ben biraz girmesini bekleyeceğim. Ha tamam. Girdi. Büyük ihtimalle bağlantısı falan filan koptu. Güzel. Hadi. Cevap bekliyorum. O sırada size birkaç soru sorayım. Okullarınız iyi gidiyor mu? Benimki iğrenç gidiyor. Üzgünüm.
7 Eylül gecesi bir kabus gördüm, tamam mı? Şöyleydi. Samsung ve iPhone alarm zili beni kovalıyordu. Ya. Siz bilmezsiniz. Ama böyle bir rüya <laughs> Kalçam o kadar çok ağrıdı ki birader şu şeyde oturmaktan. Sert taburede. Evet. Bir dakika daha bekliyoruz, sonra Allah'a emanet gelmezse. Evet. Yani. Evet, videonun böyle bitmesini istemezdim ama büyük ihtimalle gelmiyor. Bay bay.